Merhabalar herkese. Bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün kafama şöyle bir soru takıldı. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz. Bu biraz psikotarihin Asimov tarzı olacak. Çok bilim kurgu içinde kabul edilen ama bilimde tabii ki çok haklı gerekçelerle kabul edilmeyen bir yöntem olacak. Ama zaten biz de şu an akademiye makale yazıyor ya da tez yazıyor değiliz. En nihayetinde bir YouTube kanalında sohbet ediyoruz. O yüzden bunu yapmakta şu an bir beis görmüyorum. Şimdi bir süredir süperego, bildiğimiz süperego ciddi anlamda kırılmalara uğramış durumda. Normalde süperego nedir? Süperego bize ket vuran ya da bizi sınırlayan, bize yapmamalı, etmemeli sınırlarımızı gösteren ve bizi bu sınırlar içerisinde tutmaya çalışan psişik bir yapı. En böyle dümdüz Wikipedia tarzı ifadeyle. Fakat içinde bulunduğumuz süreçte, belki son bilhassa 20 yıldır, süperegomuz dönüştü. Süperego yapmamalısın, etmemelisin diyenden yapmalısın, etmelisin diyene dönüştü. Hayır, daha fazla haz almalısın. Daha fazla harcama yapmalısın. Daha fazla okumalısın. Daha fazla kendini ortaya koymalısın. Daha fazla yemelisin. Daha fazla seks yapmalısın. Ne, hala seks yapmadın mı, çabuk seks yap. Yani süperegomuz Işık Barış Fidaner'in deyimiyle hiperegoya dönüştü. Yapı muhafaza edenden hazza bizi kanalize eden, ama iyi bir anlamda değil, bir yapıya dönüştü. Çünkü normalde bu iş için id var. Yani id şunu yapmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum der. Süperego bir dakika cız, o çok doğru bir şey. Onu öyle yapmayalım. Onu öyle yapma der. Ego da bunlar arasındaki bu çatışmayı, bu olayı regüle eder bir yerde. Yani meşhur bir şey örneği vardır ya işte, id acıkır ve işte vitrinde gördüğü şeyi çalmak ister. Yani çalmak da değil, direkt eline alıp atıp böyle almak ister. Süperego der ki hayır, bu çalmak, bunun toplumsal sonuçları var, bu iyi değil. Bunu yapamayız. Ego ortaya şöyle bir çözümle çıkar. Gideyim satın alayım ya da param yoksa eve gidene kadar biraz bekleyeyim, evde yerim gibi. Şimdi şöyle bir şey oldu. Süperego satın alıyor. Yani süperego belki id şey bile demiyor yani. Buna ihtiyacım var, bunu çok istiyorum, şu an çok açım falan demiyor. Süperego şey diyor yani hani, ha bu son çıkan bilmem ne tatlısı, bunu mutlaka yemiş olmalı ve Instagram'a, ne bileyim YouTube, oraya buraya bununla ilgili bir yorum, bir değerlendirme yazmış olmalısın falan.
Diyen bir süperegoya geldik. Ve bildiğimiz dünya değişiyor ve dönüşüyor. Bu artık öyle bir noktaya geldi ki geçenlerde okuduğum 3 haberi söyleyeceğim. Üçü de aynı konu üzerindenmiş gibi duruyor. O konuya takık değilim, onu belirteyim. LGBTQ meselesine takık değilim. Örnekler oradan geldiği için vereceğim. Kırılmalar en çok çünkü o noktalarda gerçekleşiyor. Ya da bunu görünür kılıyor medya, bilmiyorum. Böyle de olabilir. Haberlere güven olmaz en nihayetinde. 3 haber şu. Biri Aretha Franklin miydi? Yanlış olmasın ki. Ya kimsenin bu meşhur insan isimlerini şey yapamıyorum, hatırlayamıyorum. Birkaç isim falan var kafamda sadece. Sigmund Freud, Britney Spears, Ricky Martin yani. <laughs> Gerçekten başka kimse adını hatırlayamıyorum. Neyse, Aretha Franklin olsa gerek. Şarkısını işte Natural Woman şarkısının LGBTQ üyeleri için, trans bireyler için hakaret içerdiği, daha sonra ofensif oldu, yani aşağılayıcı ya da rahatsız edici olduğu için piyasadan çekilmesi mi rica edilmiş? Değiştirilmesi mi rica edilmiş? Öyle bir şey. Bir diğer haber, İskoçya'da bir suçlu erkek ama şimdi kadın olduğunu, kendi kadın hissettiğini iddia etmiş. İddia etmiş dememin sebebi şu, o haber biraz karışık sanıyorum. Oradaki durum. Hormon tedavisi görüyor muymuş, oraları bilmiyorum. Yani sürecin ne noktasında onu bilmiyorum ama bu beyanı üzerine kadın koğuşuna alınmasına karar verilmiş. Fakat bu adamın hapiste olmasını, yani hapse girmiş olmasının sebebi çok böyle tehlikeli bir profil olduğunu söylüyorlar. Yani haberde öyle söylüyor. Bu adam daha öncesinde kadınları öldürmüş, kadınları takip etmiş ve yanlış hatırlamıyorsam kadınları taciz etmiş. Yani böyle bir suçtan zaten orada. Ve bu kadının, adamın ya da kadının şu an neyse, kadınlar koğuşuna alınması talebinde bulunmuş ve İskoçya'daki birkaç milletvekili, yanlış olmasın, konuyla alakalı itirazda bulunuyordu. Yani bunun yapılmaması lazım, çok tehlikeli bir şey falan diye. Gündem oluşturmaya, kamuoyu oluşturmaya çalışıyorlardı. Bir diğer haber bu. Üçüncü haber, bundan emin değilim. Bunu böyle internette çok rastgele şey yaptım, bir haber kanalında görmedim. Dolayısıyla teyit edemem. Kendini engelli olarak identify etme diye bir şey çıkmış. Yani identify olayı şey ya şimdi, hani mesela kendini Asyalı olarak adlandıran ya da kimliğini Asyalı olarak adlandıran diye bir şey var mesela. Artık hangi ırktan olduğunuz çok önemli değil. Kendinizi nasıl identify ettiğiniz önemli. Yani mesela işte bu son Oscar alan bir tane Asya kökenli kadın var ya. Mesela onu Asya kökenli diye tanıtmamışlar. Identifies herself as Asian demişler. Yani kendini Asyalı olarak tanımlıyor demişler. Bu bir böyle patlamıştı. Aynı bunun gibi yani işte kendimi 6 yaşında bir kız çocuğu olarak tanımlıyorum diyen bir adam vardı bir yerlerde. Nerede hatırlamıyorum. Ya Amerika'daydı ya İngiltere'de bir yerdeydi, emin değilim. Şimdi bunun üzerine bir de kendimi sakat olarak tanımlıyorum diyen bir grup çıkmış ve kadın kendimi kolu kırık olarak tanımlıyorum. Kolu kırık olarak mı tanımlıyorum, kolu işlevsiz olarak mı tanımlıyorum deyip kolunu kırmış. Ondan sonracığıma. Neyse haberde şey diyordu yani bu nereye kadar gidecek? Yani bu kendi kendimizi bir sabah kalkıp bir şekilde tanımlama olayı bir sınırı olmamalı mı falan. Neyse konumuz bu değil. Konumuz şu. Şimdi tanımlar ya da tanımlamalar değişiyor. Bu artık böyle toplumsal ve sosyal bir olay olarak ya da dış gerçekliğe daha bağımlı bir biçimde değil de iç gerçekliğe daha bağımlı bir biçimde, daha bağlı bir biçimde daha doğrusu gerçekleşiyor ve aslında biraz herkesin kendi istediği şekilde tanımlayabildiği bir dünyaya doğru gidiyormuşuz gibi gözüküyor. Belli olmaz tarihte böyle şeyler. Bu böyle bir sinir krizi evresi de olabilir. Bazen bir şey çok böyle olacakmış gibi gözükür, olmaz. Bazen hiç olmasını beklemediğimiz şey olur. Tarih biraz böyle bir yer. Fakat şeyi merak ediyorum. Şimdi bütün bu kalıplar öyle veya böyle kırılıyor. Biri çıkıyor ve hiç daha önce alışılagelmemiş olan bir şeyi yapıyor ya da bir şeyi söylüyor. Mesela bundan seneler önce YouTube'da yanlış hatırlamıyorsam erkek arkadaşının testisleriyle makyaj yapıp bunun videosunu çeken bir kadıncağız vardı. Mesela yani 20-30 sene öncesindeki dünya düşünecek olursanız çok ciddi bir kırılma bu. Ya da geçen gün biri pedofillere çok yükleniliyor. Pedofiller suçlu insanlar değiller gibi bir açıklama yapmış. Şimdi böyle açıklamalar, yani böyle radikal açıklamalar yapan gruplar, insanlar mesela çıkıyor ortaya. Buna sadece red gelmiyor ama yani buna sadece bir eleştiri, sadece bir saçmalamayın neden bahsediyorsunuz yorumları gelmiyor. Bunu destekleyen, bu böyle olabilir, o kendini öyle ifade eder ya da öyledir, size ne diyen bir ekip de var. Konumuz dediğim gibi bunların hangisinin haklı olup olmadığı değil, konu bu değil. Bunların doğru olup olmadığı da değil. Konu şu. Ben mesela bugün şeyi merak ettim. Dedim ki bu nereye kadar gidebilir? Mesela ensest yasağı, ensest olayı çok köklü bir yasak mesela. Çok, yani insanın psişesinde çok köklü bir yasak.
Freud'un araştırdığı mesela Totem ve Tabu'yu okursanız, Freud'un araştırdığı işte kabilelerde bununla ilgili ritüeller var. Bu binlerce yıllık var olan bir şey, anlatabiliyor muyum? Bu bir böyle olay bir şey aslında. Ve modern toplumda da mesela çok katı yaklaşılan bir şey. Bildiğim kadarıyla zaten suç. Mesela ama şöyle bir şey olabilir mi mesela? Bir 10 sene sonra örnek veriyorum. 10 gün sonra belki, 10 ay sonra. 18 yaşını doldurmuş bir çocuk, kadın veya erkek fark etmez. Çıkıp ben annemle veya babamla sevgiliyim, reşitim, 18 yaşındayım. Bizim verdiğimiz karar bu, biz birbirimizi seviyoruz der mi? Hadi diyelim ki dedi. Ona şöyle bir yanıt gelir mi? Aynı şimdi diğer olaylara geldiği gibi. Olabilir. Neticesinde o iki insan arasında bir şey. Onlar için bir sakıncası yoksa bize ne? Yoksa bu bir infial yaratır mı? Yani şey anlamaya çalışıyorum. Hani ensest çok köklü bir meselemiz ya. Hani insanın en temel, yani bir yerde süperegonun gelip gelip dokunduğu ve belki ilk oluşmaya başladığı yer ya. Anana babana o gözle bakamazsın kardeşim. Ve bundan dolayı kimlik bir yerde yapılanıyor falan filan ya. Bu süreç böyle giderse oraya kadar gelir mi? Velev ki geldi, orada ne olur? Yani gelir o ensest duvarına çarpar tüm bu süreçler, bu identify süreçleri ya da bu ahlaki yapının değişimi süreçleri gelir oraya çarpar, ondan sonra tekrar ilerlemeye mi başlar? İlerleme derken elimdeki hareketten dolayı ilerleme diyorum arkadaşlar. Yazıyı böyle yazıyoruz ya, şey gibi anlaşılmasın. Şu an bir gerileme döneminde olduğumuzu iddia ediyorum. O ilerleme olur değil. Yani böyle gelip gelip o ensest duvarına çarpıp geri mi çıkmaya başlar? Olay tekrar oradan mı şekillenip tekrar kurgulanmaya başlanır? Yoksa o enseste gelip o ensesti kırıp geçer mi? Kırıp geçerse, diyelim ki kırıp geçti. Öyle bir dünyadayız ki artık insanların annesi babasıyla, kardeşleriyle ilişki yaşaması. Hadi kardeşler bir yere kadar gerçi, hani şey saymıyorum arkadaşlar. Zaten yaşayan vardır diyorsunuzdur şu an dinlerken. Vardır bir yerlerde mutlaka ki ama bu toplumsal olarak, yani bildiğim kadarıyla zaten yasalarda suç, emin değilim. Ama toplumsal olarak kabul görecek bir şeydi. Yani kız çocuğunuza elini tutup biz sevgiliyiz diye sokakta yürüyemezsiniz, anlatabiliyor muyum? Ve bunu bir hak savunmasını yapamazsınız şu an. Bir yerlerde var böyle şeyler yapan insanlar ama bu sapkınlık olarak görülen bir şey yani. Düşünün ki biri çıkıyor diyor ki bundan sonra böyle. Bundan sonra anne babayla da ilişkiye girmek, eğer kişi kendisi bunu istiyorsa, talep ediyorsa ve 18 yaşında doldurduysa bir sakıncası yok. Oedipus kompleksinin ya da Oedipus sürecinin ortadan kalktığı bir insanlık düşünün. Mesela Oedipus kompleksi sürecini yaşamayan bir insanın Psikososyal gelişimi nasıl olur acaba? Yani onun psişesi nasıl şekillenir? Çünkü bir yerde karakterimizi belki de en çok şekillendiren süreçlerden biri, kadın ve erkek olalım. O Oedipus noktasında yaşadığımız kriz bir yerde. En önemli noktalardan, temel taşlardan biri o. O olmazsa mesela, o tamamen o da yıkılırsa, bütün bu kalıplar ve kurallar yıkılırken, o da yıkılırsa ortaya nasıl bir insanlık çıkar? Nasıl bir insan çıkar? İyi mi kötü mü ya da yani iyiden kötüden ziyade o mesela neyden korkuyor olur ya da neye sınır çekiyor olur ya da onun meselesi ne olur? Onun derdi ne olur? Çünkü günün sonunda hepimizin mesela o sadece ölümden korkan bir canlıya mı dönüşür? Mesela bütün derdi ölmek veya ölmemek meselesine mi evrilir? Çünkü seksüel sınırlarımız birçok şeydeki sınırlamadan çok daha fazla. Bütün toplumlarda bu böyle. O yüzden hep şey diyoruz ya işte mesela toplumlar çok kriz yaşayınca bir sevişseler rahatlarlar falan. Onunla alakalı işte o ilk yasakların başlama noktası bir yerde Oedipus kompleksi. Onu ortadan kaldırdığınızda mesela insanlığın yeni derdi meselesi, en derinlerdeki problemi ne olur? Diyelim ki öyle bir şey olmadı. Ensest kalkmadı. Yani enseste kadar geldi bu mevzular diyelim ki çarptı. Ondan sonra mesela yoğun, aşırı ahlakçı bir dünya mı tekrar mesela böyle şekillenir? Şey gibi düşünün. Geleceğe Dönüş filminin birincisinde Marty geçmişe gittiği zaman annesi ona aşık oluyordu ya ve sürekli onun peşinden koşuyordu falan filan. Fakat sonra onu öptüğü an irkilerek geri çekilip şey diyordu, sanki kardeşimi öpmüş gibiyim. Çünkü çocuğu ya aslında onun işte ensest yasağı. Ve ondan sonra esas eşi olacak kişiye, George McFly'a yöneliyordu falan ya. Hani bu da böyle bir gelip gelip sonra orada bir çat diye kafayı oraya çarpıp böyle insanlık açısından diyorum. Bir tekrar geleneksel olana bir dönüşe mi sebebiyet verir? Çünkü hızla ve sert bir biçimde bir yere gittiğinizde fizik kuralı yani hızla ve sert bir biçimde öbür tarafa da kayarsınız. Aşırı ahlakçı bir dünyaya doğru mu gideriz ondan sonra? Yoksa mesela ensest yasağı tam insanlık var olduğundan beri var falan diyoruz ama belki insanlığın sadece evrelerinden biri mi? Aslında bundan mesela 500 yıl sonra, 1000 yıl sonra hiç ensest yasağı diye bir şey yaşamayan ve buna göre toplumu ve psişesini şekillendirmeyen çok başka dertleri ve çok başka hayata dair felsefesi olan, yani çok farklı bir perspektiften dünyayı ve yaşamı gören, iyisiyle kötüsüyle bir insanlığa doğru mu gideriz? Bu çok ilginç bir soru bence. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Sizce ne olur bu noktada? Nasıl bir gelişim olur? Ya da olmaz. Ensest yasağı mesela yani delinebilir bir şey mi? Ortadan kaldırılabilir bir şey mi? Bize özgü bir şey mi yani? Biz mi sadece dünyayı öyle gördüğümüz için sınırlı görüyoruz? Hani çok böyle büyük noktadan düşünce, yani çok tepeden bakarsak, Marslı gibi düşünün yani. Dünyada bir grup insan var, böyle bir şeyleri varmış falan. Aslında böyle bir şey yok mu?
Bu da sadece bir evre miydi? Yoksa olur mu? Bu çok önemli bir sıkıntı, bir nokta. Dolayısıyla insanlık her seferinde gelip gelip buraya çarpıp geri ahlakçılığa doğru savruluyor mu? Mesela böyle bir döngü mü var? Düşünülesi çok ilginç bir kafa yürütme konusu olabilirmiş gibi geliyor bana. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.